Kilo vermek, yağ yakmak için hangi tür egzersiz, ne zaman ve nasıl yapılmalı? Kilo vermek için sadece diyet değil, aynı zamanda doğru egzersiz de çok önemlidir. Hangi tür egzersiz, nasıl, ne sıklıkla ve hangi nabız aralığında yapılmalı sizlere bunlardan bahsedeceğim. Kilo vermenin bir numaralı püf noktası öncelikle kalori açığa çıkarmak. Yani gün içerisinde aldığınız kalori miktarı yaktığınız kalori miktarından az olmalı ki kalori açığa çıksın. Bu da yağ yakımını sağlasın. Egzersizde kardiyo ve direnç egzersizleri mutlaka birlikte olmalı. Kilo vermek istiyorum, ben sadece kardiyo yapacağım. Yanlış bir yaklaşım tarzı. Kardiyo yanında direnç egzersizleri de eklemek çok önemli. Çünkü sürekli kardiyo yaparsanız kas kaybetme ihtimaliniz de bir o kadar yüksek. Aynı zamanda kas kütlenizi de koruyarak doğru şekilde yağ yakımını sağlamak için mutlaka kardiyo programınızın yanına direnç egzersizleri de eklemelisiniz. Bunun ideali genelde haftada üç dört gün kardiyo ve iki günde direnç egzersizleri eklemektir. Ağırlık antrenmanı yapmak yağ yaktırmaz gibi yanlış bir inanış vardır. Ağırlık antrenmanı yaptıkça kas kütleniz artar. Kas kütleniz arttığında bazal metabolizma hızınız artar. Bazal metabolizma hızınız arttığında ise gün içerisinde harcadığınız enerji miktarı bir o kadar artar. Yağ yakımı için ideal nabız aralığı ne olmalıdır? Hangi nabız aralığında çalışırsanız daha sağlıklı yağ yakarsınız. Öncelikle en sağlıklı yağ yakımı maksimum nabızın yüzde altmışı ile yüzde yetmişi arasında olmalı. Peki maksimum nabızı nasıl ölçüyoruz? Bunun bir formülü var. iki yüz yirmi eksi yaş. Yani bir kişinin maksimum nabızı iki yüz yirmi eksi yaş formülüyle ölçülür. Örneğin yirmi yaşında bir birey diyelim. Maksimum nabızı iki yüz yirmi eksi yirmi yani iki yüzdür. Bunun yüzde altmışı yüz yirmi, yüzde yetmişi yüz kırktır. Yani yirmi yaşında bir bireyin kilo vermek için yapabileceği ideal nabız aralığı yüz yirmi ile yüz kırk arasında olmalıdır. Bu nabız aralığının altında yapılan egzersizler yeteri miktarda yağ yakmakta etkili değil. Üstünde yapılan egzersizler ise vücutta gereksiz bir yıpranmaya yol açar. Bir diğer önemli konu beslenme ve su tüketimi. Sağlıklı kilo vermek için beslenme ve su tüketimi oldukça önemlidir. Kilo verme aşamasında karbonhidratı tamamen kesmek doğru değil. Yeterli miktarda ve dengeli bir şekilde karbonhidrat tüketimi daha sağlıklı olacaktır. Aynı zamanda su tüketiminize oldukça dikkat etmelisiniz. İhtiyacınız olan su tüketimi ise kilo çarpı sıfır nokta otuz cc ila kilo çarpı sıfır nokta kırk cc arasında olmalıdır. Yani seksen kiloluk bir birey diyelim, sıfır nokta otuz cc iki nokta dört litreye tekamül eder. sıfır nokta kırk cc ise üç nokta iki litreye tekamül eder. Birey en az bu değerler arasında su tüketimine dikkat etmelidir. Çünkü su tüketimi metabolizmayı destekler, yağ yakımını arttırır, açlık hissini azaltır, toksiklerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar, kas performansınızı arttırır, cilt ve doku kalitenizi arttırır. Şimdi gelelim kilo verme döneminde sık yapılan hatalar nelerdir? Birincisi her gün kardiyo yapmak. Her gün kardiyo yapmak vücutta yıpranmaya ve kastan kayba neden olabilir. Her gün kardiyo yapmak yerine araç, arada dirençli egzersizlerle de desteklemek Kas kütlesini de korumak oldukça önemlidir. Yine bu süreçte sık yapılan hatalardan bir tanesi ise düşük miktarda kalori almak. Düşük miktarda kalori almak yerine dengeli beslenmek en doğrusu. Çünkü aldığınız kalori miktarını düşürürseniz vücut otomatik olarak metabolizmayı yavaşlatır kendini korumak için. Bu da sizin daha yavaş kilo vermenize neden olur. Yine kilo verme döneminde yapılan hatalardan bir diğeri de dengesiz ve yüksek nabızda çalışmaktır. Yüksek nabız çalıştıkça daha çok kalori harcayacağını düşünüyorsunuz ama bu sizin kastan kaybınıza neden olabilir ve vücutta yıpranmanıza neden olabilir. Aynı zamanda sporla ilgili motivasyonunuzun hızlı düşmesine ve bıkkınlık oluşmasına da sebep olabilir. Yine kilo vermenizi yavaşlatacak etmenlerden bir diğeri de yetersiz ve sağlıksız uyku düzenidir. Sabahları aç karnına kahve içmek veya gün içerisinde çok fazla kafein tüketmek yine vücuttaki stres hormonu olan kortizol seviyesini arttırır. Kortizol seviyesinin arttırması kilo vermeyi engelleyen faktörlerden bir tanesidir. Aynı zamanda stres yönetiminin kötü olması da yine kortizol seviyesini vücutta arttıracağı için kilo vermemizi olumsuz etkiler. Videonun sizin için yararlı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.